Merhabalar arkadaşlar, günaydın. Bana da selam ver.
Merhabalar.
<laughs>
Merhaba.
Ne yapıyoruz şu an Merve?
Hazırlanacağız.
Nereye gidiyoruz?
Ee, Çamlığa gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün şöyle gör bakalım.
Önce şey. Market.
Az gözünüz açılsın lan.
Oha, çok iyiymiş kanka.
Ee, markete gideceğiz. Oradan mesire alanına gideceğiz.
Günaydın. Ozan. Günaydın kanka.
Şöyle arkamız dağılık biraz. Değil mi Merve?
Merhabalar. Evet. Giymek istiyorum. Eşofman giymek istiyorum.
Markette görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kombinimizi biraz daha düzgün tipimizde buradayız. Selam ver Merve.
Düzgün tipimiz. Açım.
Merve aç ve sinirli.
Açım sinirliyim. Aç ve sinirli değilim. Sigarasız ve susuzum.
Sigarasız ve susuz ve aç ve sinirliymiş.
Sıra benim videom. Neden?
Ne yapıyorsun Merve?
Çok sinirliyim.
Açlıktan mı sigarasızlıktan mı?
Sigarasızlıktan açlıktan.
Al bismillah. Gidiyoruz şu an. <laughs> Çok mutlusun.
Hı hı.
Merhaba arkadaşlar tekrardan.
Yani kapıda
Şu an neredeyiz?
Sana, sana şey yapmak Emre.
Mesire alanı, Çamlık.
Emre. Emre.
Emine hemen selam ver kamerama.
Çekil. Gel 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 gel.
Merhabalar.
Ne oldu?
Sera Parkı çakmak.
Buradan gidiyoruz arkadaşlar.
Kaç atıyoruz bu elemana?
Etrafı nasıl göstereceğim?
iki yüz.
Kaç?
iki yüz.
iki yüz atıyormuşuz.
Az değil mi?
Az mı?
Bence az.
iki yüz otuz atalım.
Ve geldik.
Ben ne kadar tutmuş ki? Ben bir bin lira şaşırtıyorum.
Ve böyleyiz.
Yok kanka abartma.
Ne yapıyorsun Merve?
Bir şey yapmıyorum ya siz.
Hiç. Böyle etraf çekiliyorum ben de. Çekiliyorum. Konuşamıyorum bir saniye. Buna ne denir lan? Şey diyorum, şömine.
Şey, Şafak Sezer Gümüş.
Şafak Sezer Gümüş. Evet, Merve etraf turuna çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burası da bizim yurdun ilerisindeki mesire alanıymış arkadaşlar. İlk defa bu kadar yakın. iki yüz elli kral. Aynen öyle. Orada ileriye doğru dağlara bakıyorlar. Böyle şu anlık. Diğer iki arkadaşı bekliyoruz. Şurayı yakacağız. Şurası masa kurulacak falan filan. Şu anlık böyleyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an Emirhan'layız. Emirhan'la beraber e, ot, dal
Ot, odun, dal, çubuk, stik.
duyduğunuz üzere bunları toplamak için geldik. Merve ateş yakmaya çalışıyor. E, Emir'le Şafak hala marketteler. Ve böyle bir şey buldu.
Burada kovboyların o sürülen şeyi var burada. Kuş uçmaz, kervan geçmez.
Evet, sigara içiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ama çok iyi yanacak.
Öyle.
altı sezon Estağfurullah izledim, beni takip edin.
Saat altıya falan geliyor muhtemelen. Ve ortada ne şafaklar var ne tam olarak yapılmış bir ateşimiz var. Çünkü kömürümüz yok. Onları bekliyoruz. Böyle yani etrafta. Kendim şey gibi, bir tane adam var şöyle çekiyor. Kendi şöyle yapıyor. Onun gibi hissettim şu an konuşmayınca. Böyle arkadaşlar. Bakın. Bu da topladığım otlar.
Bunları dizeyim altına, üstüne onatlarım ki bir anda tutuşsun. Büyük yok mu başka, bitti mi? Şu büyükleri verir misin?
Uğraşmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi.
Ama kömürümüz olmadığından uğraşmaca devam ediyor. Yoksa ben şimdiye yapmıştım da.
Aynen öyle. Kömürsüz bile bu ateşi yakan Anka Usta'ya selamlar.
Eyvallah. Onu bekle daha bir şunları da dizelim, ondan sonra yapalım.
Kendisi şu.
Bak bunda var ya, sönmeyen ebedi ateş yakacağım amına koyayım. Afrika'ya ateş getireceğim ben, Prometheus. Anladım mı hemen mitolojik espriyi.
Şöyle arkadaşlar hemen arkadaki manzarayı gösteriyorum. Bir de şuradaki manzaramı gösteriyorum size. Saat altı kırk dört, ezana on dört dakika falan var.
Ezan on dört dakika var arkadaşlar, artık sigara içeceğiz.
Ve biz hala yemek yapmadık.
Yapamadık.
Şafak'la Emir hala gelmediler.
Gelmedi.
Merve sigarası, hani her şey geçtim, açtı geçtik. Sigarası da şu an kafayı yemek üzere. En son şu dumanları çekiyordu Emirhan gibi. Şu anda Emirhan'ın görevini üstlendi.
Arkadaşlar bir ateş yakmışım ama olağan dışı. Yani sahiden.
O an dışı dur bakayım bir dur orada bir. Çektim tamam.
Bir daha bir daha.
Dur. Çektim.
Kampüs çocuk ya.
Bu ateşi görse şeytanlar kıskanır yani, o derece.
<laughs> Ee, şu an hala bekliyoruz. Büyük bir sabırla ve hala gelmiyorlar. Çok diyecek söz var ama ben bunları söyleyeyim. Burada işte şu tarafta hemen şurada. Şurada fotoğraf çekildik. Merve çekti. Sonra ben onu çektim. Sonra şu tarafta çekildik. Pardon. Bakayım. Şurada çekildik. Öyle. Başka hiçbir şey yapmadık. Şu an sadece onları bekliyoruz ve Merve çok sinirli. Çok zor tuttuk onu.
Ama abi güzel sıcak olmuş.
Hadi.
Böyle ortamımızda.
Buraya koy buradan bile yani. Buraya koy buradan bile.
Merve çok sinirlisin.
Evet. Kömür şimdi geliyor ya.
Kömür daha şimdi arkadaşlar şuradalar.
Daha on kez olacak da bilmem ne olacak da yani.
Bakın.
Ben bu
Bakın şuradalar. Ay gösteremiyorum, şuradalar. Hadi artık çıkın şuradan. Ha, şuradan geliyorlar. Ve daha ezan neredeyse on dakika falan filan vardır yani şu an ve daha yeni geliyorlar arkadaşlar. En öndeki Emirhan. Şu kıvırcık saçlı Emir. Şu arkasındaki kırmızı şey olan da Şafak.
Irgat geldi ırgat.
Merve hala çok sinirli.
Misin canım? Oğlum niye sürekli sen şafağı çekiyorsun amına koyayım ya?
Hepinizi çekiyorum ya salak.
Oğlum sen otistik misin?
Merve. Mutlu musun?
Emirhan şimdi ikiye böleyim kanka. Tamam neden?
İşte bana sorsana.
Ve hala masa hazırlıyoruz arkadaşlar.
Şey oğlum böyle gene kayboldu amına.
Ediyorum. Belki de senin sofranı göstermeyeceğim Emir. Evet arkadaşlar, soframız şu an böyle. Daha yeni e, ateşe bir tane attık. Biz Emir'le burada bunları diziyoruz, bir şey yapıyoruz. Ben burada salata yaptım. <clears throat> Ondan sonra hala hiç kimse bir lokma bir şey yemedi. Herkes sigaralarını içti ve şu an odak bir şekilde etlerin pişmesini bekliyoruz. Tavukların pardon. Emir de burada tavukları düzeltiyor değil mi Emir?
Evet.
Helal olsun aslan kardeşim benim ya. Millet orucu açtı, iftarı yedi, üstünde sigarasını yaktı, çayını içiyor. Biz hala da <laughs> tavuk yiyeceğiz. Ama olsun. Önemli olan ne? Birlik, beraberlik. Değil mi
Evet, evet.
Tamam
aslan kardeşim?
Evet.
tamam gerek yok gel.
Önemli olan burada olmak. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen?
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyi oldu bak.
Video çıktın mı abi?
Kediyi mi koyalım?
Buralarda bir yerde gelecek.
Merhaba Merve, ne yapıyorsun? Saat kaç arkadaşlar?
Agalarla mangal keyfi.
<laughs>
Sikici sayfa.
Sokucu tayfa.
Emir açlıktan biraz kafayı yedi arkadaşlar. Siz ona bakmayın. <laughs> Bak, bak, bak.
Emir'cim bir eller misin sana zahmet olmaz.
Merve'ye bak.
Anne.
Dedim ki demir çatal bize az gelir, o yüzden maşa aldım.
Nerede abi?
Oy.
Şey ya bizim bizim şey.
Kürtler, ha, pardon. Bizim Kürtler diye bir şey yok.
Damla damla. Yanıyor yanıyor, çevirsene.
Daha yeni oturup iki posta yemek yedin değil mi Emirhan? Nasıl hissediyorsun?
Evet ya, çok muazzam.
Şafak, senin düşünceni alabilir miyim? YouTube kanalıma merhaba de.
Güzeldi. Güzel, merhaba.
Bu arada ben ünlüyüm.
Yaptık ya biz.
Ee, telif haklarımı Cemre
Emir ünlü az önce kolaya oturdu çünkü.
<laughs> Sofra hala bir şekilde ve hala açız arkadaşlar.
Bir de iki buçuğa oturdu.
valla aç.
Hala açız. Değil mi Şafak?
Evet. Teravih okunuyor.
Teravih
Teravih. Teravih.
açım.
Bakın görünüyor.
Ben simit yiyor açım. <laughs> Masa böyle arkadaşlar. Biraz görüntüsüz gibi gösteriyorum şöyle biraz. Orada Merve ile Emir hala ateşin başındalar. Bir posta daha kaldı. Ondan sonra şunları yapacağız. Ondan sonra bakacağız işte yani, değil mi?
Aynen öyle dostum.
Çok çok mutluyuz çok.
Etraf böyle darmadağın.
Çok mutluyuz ya. Yani keşke o da burada olsaydı.
Agalarla iftar.
Ama o yok.
Son durum olarak arkadaşlar herkes yemeğini yedi, bir köşesine çekildi. Onlar orada bir şeyler izliyor. Ben sigara içiyordum. Şafak burada telefona bakıyor. Emir orada overthinkliyor.
Atayım sana bunu.
Gördüğünüz gibi.
Ulan sikiyor adam, kafa sikiyor.
Şafak.
Buraya gel, gel, buraya gel.
İzle bak. Şöyle bir tane şey atmış. Fotoğraf. Kim bu?
Kim?
Icardi'nin eksi. Burada aşağıda da fotoğraflar var.
Böyle arkadaşlar.
Peki atıyorum ayağımı.
Lan.
Merve az abi kamera beş x beş x yukarı koyalım şuraya. beş x alıp yapsana. Nasıl geliyor? Hadi gel. Ya gelsene şuraya ya. Lütfen ya. Hazır mısın? Hazır mısın? Geliyor, geliyor. Benim gidiyor. Elimde. Çekirge. Bak böyle böyle. Şöyle kemer oraya giriyoruz böyle. Kamera da var mesela. Yeter ya. Sen ne güzel rolleniyorsun öyle amına koyayım. Şafak.